Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin muhakkak sizler kendinizden önce gelen milletlerin yoluna uyacaksınız. yedi bin üç yüz on dokuz. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim ümmetim kendisinden evvelki ümmetlerin yoluna karışı karışına, arşı arşına uymadıkça kıyamet kopmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, onlar Fars ve Rum gibi milletler midir diye soruldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onlardan başka insanlardan kim vardır buyurdu. <clears throat> yedi bin üç yüz yirmi. Ebu Said Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizler sizden önceki milletlere karışı karışına, arşı arşına uyacaksınız. Öyle ki onlar bir keler deliğine girseler muhakkak sizler de girersiniz. Bizler dedik ki ey Allah'ın Resulü, bunlar Yahudi ve Hristiyanlar mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ya kim olacaktı buyurdu. Yeni bir bab kardeşlerim. İnsanları dalalete davet eden veya kötü bir çığır açan kimsenin günahı babı. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Bunu da kıyamet günü kendi günahlarını tam olarak bilgisizce saptırdıklarının günahlarını da kısmen yüklenmen, yüklen, yüklenmek için söylerler. Bilesiniz ki yükledikleri ne kötü bir şeydir. Nahl suresi yirmi beşinci ayet. yedi bin üç yüz yirmi bir. Abdullah İbni Mesud Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zulümle cinayet işleyen her katilin günahından Adem'in oğlu olan ve ilk cinayeti kendi kardeşini öldürerek işleyen Kabil'e bir pay vardır. Humeydi dedi ki bazen Ravi Süleyman İbni Uyeyne Onun kanından şeklinde söylemiştir. Çünkü Adem'in oğlu bu ölüm, bu öldürme cinayetini ilk evvel adet ve yol yapan kimsedir. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zikrettiği ve ilim ehlinin ittifakına teşvik ettiği şeyler, iki harem ehlinin Mekke ve Medine'deki sahabelerin üzerinde ittifak ettikleri şeyler, Medine'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hazır bulunduğu yerler, muhacir ve ensarın hazır bulunduğu yerler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kıldırdığı yerler ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin minberi ve kabri. Uzun bir baptı ama bunları içeriyor kardeşlerim. Şöyle diyor. yedi bin üç yüz yirmi iki Cabir İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir bedevi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelerek Müslüman olmak üzere beyat etti. Ertesi gün çileden çıkmış, çılgın bir halde gelip Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme benim sana verdiğim beyatı boz dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adamın bu talebi üzerine geri çevirdi. Talebini, talebini diyor geri çevirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etmedi. Sonra tekrar geldi ve benim sana verdiğim beyatı boz dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adamın bu talebini yine geri çevirdi. Adam üçüncü kere geldi ve benim sana verdiğim beyatı boz dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adamın bu talebini geri çevirdi. Bunun üzerine Bedevi oradan çıkıp gitti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Medine şehri demirci körüğü gibidir. Pis ve işe yaramaz olanlar olanları dışarı atar. Temiz ve iyi olanlar ise kalır. yedi bin üç yüz yirmi üç İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben muhacirlerden bir takım adamlara Kur'an okutuyordum. Bunlardan biri Abdurrahman İbni Avf idi. Ben Ömer'in yaptığı son haccında Mina'da Abdurrahman İbni Avf'ın evinde bulunduğum sırada Abdurrahman Ömer İbni Hattab'ın yanına, yanında imiş. Oradan evine benim yanıma dön, döndü de şöyle dedi. Eğer sen şu adamı göreydin muhakkak hayret ederdin.
Bugün Emirül Müminin yanına bir adam geldi ve ey müminlerin emiri, falanca kişi hakkında ne düşünüyorsun? O kişi, eğer Ömer ölürse ben muhakkak falanca kimseye, Talha İbni Ubeydullah'a beyat ederim. Vallahi Ebu Bekir'e yapılan beyat işte, iştir, istişaresiz ansızın birdenbire yapılıp tamam oldu diye konuşarak bir fitne çıkarmak istedi. Ömer bu sözü işitince çok öfkelendi. Sonra ben bu akşam üzeri Allah isterse insanların arasında ayağa kalkıp bir hutbe yapacağım da milletin işlerini zorla almak isteyen bu adamları teşhir ederek bunların sözlerinden insanları sakındıracağım dedi. Abdurrahman dedi ki ben de Ömer'e ey müminlerin emiri, böyle yapma. Çünkü hac mevsimi insanların her türlüsü ve şer işlerinde süratli olanlarını bir araya toplar. Sen hutbe için ayağa kalkacağın zaman bu kimseler sana yakın bir yerde olmakta diğer insanlara galebe ederler. Ben senin ayağa, ayağın kalkar da bu konuda bir konuşma yaparsan, bu konuşmayı her bir uçur, uçurucunun senden alıp etrafa uçurmasından onu bel, belleyemele, belleyememeleri ve manasını anlayamamalarından ve o konuşmayı yakışmayacak bir takım yerlere koymalarından endişe ederim. Onun için sen yavaş ol, Medine'ye dönünceye kadar sabret. Çünkü Medine hicret ve sünnet yurdudur. Orada sufa ehliyle, insanların eşrafı ile toplanıp söylemek istediğin şeyleri o topluluğa sağlam olarak söylersin. İlim ehli olanlar senin konuşmanı iyi belleyip anlarlar ve ona uygun yer, yerlere, yerlerine koyarlar da fitneyi önlerler dedim. Ömer fikrimi kabul edip dikkat et, vallahi inşallah Medine'ye varıp yapacağım ilk hutbemde bu meseleyi muhakkak konuşacağım dedi. İbn Abbas dedi ki bizler Zilhicce ayının sonunda Medine'ye geldik. Cuma günü olunca güneş ortadan batın, batıya meylettiği zaman bizler mescide gidişte acele davrandık. Nihayet ben Said İbn Zeyd İbn Amr İbn Nufeyl'i minberin köşesinin yanında oturmuş olarak buldum. Bulup onun diyor etrafına oturdum. Benim dizim onun dizine dokunuyordu. Çok bekledim.
İbn Ömer diyor İbn Hattab çıktı. Ben onun gelmekte olduğunu görünce Said İbn Zeyd, İbn Amr, İbn Nufeyl'e Ömer bu öğleden sonra öyle mühim bir konuşma yapacak ki halife yapıldığı günden beri böyle bir konuşma yapmamış, yapmamıştı dedim. Said İbn Zeyd benim sözümü kabul etmedi ve Ömer'in şimdiye kadar bundan önce söylemediği bir konuşma yapacağını neden ümit ettin ki diye bunu uzak saydı. Ömer minber üzerinde oturup müezzinler de ezanları okuyup sükût ettikleri zaman ayağa kalktı. Allah'a hamd ve layık olduğu yüce sıfatlarla övdükten sonra amma ba'd, sözün bundan sonrası gelince deyip şunları söyledi. Ben sizlere Allah'ın benim konuşmamı takdir etmiş olduğu bir konuşma yapacağım. Bilmiyorum, belki bu konuşmam benim ecelimin önündedir. Vefatım yaklaşmış olabilir. Her kim bu konuşmamı akledip anlar ve onu iyi ezberler ise bineğinin ulaştırdığı her yerde bunu söyleyip yaysın. Akledip kavrayamayacağından endişe eden kimseye gelince ben hiçbir kimseye benim üzerime yalan söylemesini helal etmiyorum. Şüphesiz ki Allah Muhammed'i hak peygamber olarak gönderdi ve ona kitabı indirdi. Allah'ın indirdiği şeyler içinde recim ayeti de vardır. Evet. yedi bin üç yüz yirmi dört kardeşlerim. Muhammed İbni Sirin, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Biz Ebu Hureyre'nin yanında idik. Ebu Hureyre'nin üzerinde mışk denilen kırmızı çamur boyası ile boyanmış ketenden iki elbise vardı. Bu sırada sümkürdü de şöyle dedi. Beh beh dedi. Arkadaşlar bu kelime şaşkınlığı ve hayreti ifade eden kelimeymiş. Beh demek. Beh beh dedi diyor. Ebu Hureyre'ye keten elbise içinde sümkürüyor. Yemin olsun ki bu vakitler ben kendimi şu halde görmüşümdür. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin minberi ile Ayşe'nin evi arasında bayılmış olarak yere düşerdim ve düşerdim de biri gelir ayağımı boynum üzerine kor ve beni deli olmuş zannederdi.
Halbuki bende hiçbir delilik yoktu. Bende var olan tek şey açlıktı diyor. Evet. yedi bin üç yüz yirmi beş. Abdurrahman İbni Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İbn Abbas'a Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber bayram namazında hazır bulundun mu diye soruldu. İbn Abbas şöyle dedi. Evet, hazır bulundum. Şayet onun yanında mekanım, değerim olmasaydı yaşımın küçüklüğünden dolayı şahit olamayacaktım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kesir İbn Salt, Salt'ın evinin yanındaki sütunun yanına geldi ve orada hutbe verdi. Sonra kadınların yanına gelip onlara nasihat etti ve onlara sadaka vermelerini emretti. Kadınlar ellerini, ellerinde olan yüzük ve bilezikleri, boyunlarındaki gerdanlıkları çıkarıp Bilal'in elbisesine atmaya başladılar. Sonra Bilal, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geri döndü. yedi bin üç yüz yirmi altı. İbn Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kube mescidine bazen yürüyerek, bazen binerek gelir idi. yedi bin üç yüz yirmi yedi. Urve, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ayşe Abdurrahman İbn Zübeyir'e şöyle vasiyet etti. Siz beni Baki mezarlığında bulunan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının yanına defnedin. Beni Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer'in yanına defnetmeyin. Bu sebebe binaen övülmeyeyim ve bununla bana bir üstünlük kılınmasın. Ben bu övgüye layık olmayabilirim. Evet kardeşlerim. Ayşe annemizin tevazusunu görüyor musunuz kardeşlerim? Ne kadar güzel, ne kadar büyük. İşte imanın kemali olsa gerek. İnsanlar şimdi tam tersi. Ölürken bile övülmeyi isteyen insanlar var. yedi bin üç yüz yirmi sekiz. Urve, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ömer İbnül Hattab yaralanınca Ayşe'ye ben ölünce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir'in yanına defnedilmeme izin ver diye haber yolladı. Ayşe de evet vallahi diyerek ona izin verdi. Sahabelerden biri Ayşe'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer ile beraber gömülmesini istediği zaman Ayşe hayır vallahi ben ebeden onların yanına herhangi bir kimsenin gömülmesini tercih etmem diye cevap vermiştir.
yedi bin üç yüz yirmi dokuz. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazını kıldırır ve ardından da Avali bölgesine gelirdi. Oraya vardığında güneş hala yüksek bulunurdu. Leys İbn Sa'd, Yunus'tan Avali'nin uzaklığı dört mil veya beş mildir dediğini ziyade etmiştir. <clears throat> yedi bin üç yüz otuz. Said İbn Yezid, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanın, zamanının sağ ölçeği <clears throat> bugünkü müd ölçeğimizle bir müd ve üçte bir müd miktarı idi. Ömer İbnül Abdülaziz zamanında sağ ölçeğinde artırma yapıldı. <clears throat> Evet kardeşlerim, burada noktalayalım inşallah. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.